Ya basit atıyorum.
Eşleştirme mi yapıyorsun?
Hı hı.
Aferin.
Önce bunu açayım.
Elindeki ne?
Su.
Mısır.
Hı hı.
Peki. Mısır hangi renk?
Sarı.
Aferin oğluma. Şimdi hangisini eşleştireceksin?
Şimdi de ay, biber, biber.
Biber eşleştireceksin.
He?
Aferin oğluma. Biber hangi renk?
Şişiyorlar.
Aferin. Peki şimdi hangisini eşleştiriyorsun?
Bu, bunu.
O ne?
Hmm, bunun adını bilmiyorum.
Unuttun mu? Üzüm.
Üzüm.
Üzüm hangi renk?
Yola.
Evet. Elindeki ne?
Çilek.
Hangi renk?
Çilek.
Çilek hangi renk?
Kırmızı.
Aferin. Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi de bu çilek işine koyacağım.
Bana yemek mi hazırlayacaksın?
Her çilek.